Herkese merhabalar. Bugün sizlere DYNED uygulamasını telefonumuza nasıl indireceğimizi göstereceğim. Bunun için ilk olarak Play Store'u açıyoruz. Play Store'da arama çubuğuna Dyned'i yazıyoruz. Zaten hemen yazmaya başlarken karşımıza Dyned'in sembolü çıkıyor ve üzerine tıklayarak açıyoruz. Yükle tuşuna basıyoruz ve yüklemeyi başlatıyoruz. Yüklendikten sonra aç tuşuna basarak uygulamanın açılmasını sağlıyoruz. Şimdi bize DYNED uygulamasına fotoğraflara, medya dosyalarına ve diğer dosyalara erişim izni verilsin mi diye bir uyarı geliyor. İzin vere basıyoruz. Karşımıza bir uyarı daha çıkacak. Bu da sesle ilgili. DYNED uygulamasına ses kaydetme izni verilsin mi? Burada da izin vere basıyoruz. Şimdi e, önemli bir bölüme geldik. Burada da ayarlar bölümü var. Kayıt yöneticisi bilgisayarı muhakkak Turkey, sadece resmi okullar seçilmek zorunda. Ardından Türkçe desteğin İngilizce Türkçe olarak seçildiğinden de emin oluyoruz ve bit diye basıyoruz. Şimdi karşımıza çıkan ekran bizim Dyned'e ana giriş ekranımız. Yani biz bundan sonra Dyned'e girerken sürekli bu ekran üzerinden gireceğiz. Burada da önemli olan şu, sol üst köşede Milli Eğitim Bakanlığı'nın amblemini görüyorsunuz. Eğer bu amblemi göremiyorsanız demek ki ayarlarınız yapılmamış anlamına gelir. O zaman tekrar sağ üst köşedeki çarka tıklayarak ayarlarınızı düzeltiyorsunuz ya da yeniden yapıyorsunuz ve bit diye basarak ana ekrana geri dönüş yapıyoruz. Bundan sonrası da zaten öğrencimizin kullanıcı adı ve şifresiyle girmesine bağlı. Birinci satıra öğrenci kullanıcı adını yazıyor. İkinci satıra da şifresini yazıyor. Her ikisi de okuldan öğretmen tarafından öğrencilerimize veriliyor. Ee, kullanıcı adı e-posta adresine benziyor. Fakat gerçekte bir e-posta adresi değil, sadece DYNED uygulaması için kullanılıyor. Bundan sonraki videolarımızda da Dyned'de verimli çalışma yöntemleri ve nelere dikkat etmeliyiz bunun üzerine olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.